Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Kahve içerek zayıflayacağız. Bu tarif de çok kolay. Benim gibi şekersiz sevenler için inanılmaz güzel bir kahve olacak. Hem kan şekerimizi dengeleyecek hem de vücudumuzun toksinlerinden arınmasına yardımcı olacağız. Şimdi ben kahvaltı yapmadım. Saat 12 gibi. Dün de yoğurt kürünü yapmıştım. Şu anlık bir acıkma yok. Hayatımda ilk defa kahveyle başlayacağım güne. Şimdi kahvemi şu tarafta yapacağım. Tripodum kırıldığı için böyle bir görüş açısındasınız. Neyse, çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Şimdi ölçülerini söyleyeceğim. Ben tek kişilik, bilmiyorum görünüyor muyum, İnşallah görünüyorumdur da. Şimdi tek kişilik bir kahve yapacağım. Bir de yemeklerden yarım saat önce yapmanız gerekiyor. Günde bir kere yapsanız yeter. Şimdi şöyle aldım kahvemi. Ben bir de kahveye çok fazla kahve atarım. Biraz değişik oldu ama olsun da. Şöyle azıcık daha atıyorum. Sonrasında tarçını çok abartmıyoruz. Şöyle göstereceğim ben size şimdilik. Bu arada şöyle göstermek istiyorum. İnşallah görünüyordur. Yaklaştırsam bulanıklaşacak biliyorum ama bunu atıyorum. Sonrasında bir bardak suyumu, fincan suyumu attım ve karıştırıyorum. Şimdi bunu yapacağım ve sizle birlikte tadıma geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben kahvemi içtim. İçerken video çektim fakat yanlışlıkla silmişim. Şunu söyleyebilirim. İçilmeyecek bir kahve değil kesinlikle. Özellikle benim gibi sade içenler için gayet iyi ve uygun bir kahve. Sadece çok şekerli içenler için yanında ekstradan bir şeker takviyesi olmayacağı için biraz zorlanabilirler ama genel olarak güzel bir kahve. Hoşuma gitti, iyiydi. Sadece ben biraz böyle kahve ile tarçın karışımını, o kombinasyonu çok fazla sevemedim. Ama kötü değil. Yani tercih etsem sadesini tercih ederdim. Ama hani bundan sonra içeceğim kahvelerde bu şekilde olacak. Nedeni de ben kahve içerken fayda sağlamak istiyorum. Sürekli midemin acıkma sinyalleri vermesini istemiyorum. Bu yüzden kahvemi içerken bu şekilde içeceğim. Şu an saat 2 falan oldu. Hala daha yemek yemedim. Dün yoğurt küründen sonra hala daha yemek yemedim ve hiç de aç değilim. Bu şekilde sadece bir kahve içtim.
Ve şu an gerçekten aç değilim yani. Benim söylediğim ölçülerde yaparsanız gerçekten güzel olur. Çok fazlası zarardır. Böyle videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok çok seviyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.